Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde görmüş olduğunuz bu helikopter küpün çözümünü anlatacağız. Güzel bir küp. Çözülmesi, çözmesi zevkli bir küp. Aynı helikopter küpün çözümüne benziyor. Hemen başlayalım. Zaten karıştırmıştık bu küpümüzü. Zaman kaybı olmasın. Şimdi başlangıçta gene her zaman olduğu gibi bir yüzeyini beyaz yapacağız. Ama hangi yüzeyini yapacağız? Herhangi bir yüzeyini yapamıyoruz. Ona dikkat edeceğiz. Şu orta kenarların, şu küçük orta kenarların beyaz olabileceği yeri bulmamız gerekiyor. Yani şimdi mesela şurada beyaz var. Bu beyaz olabilir mi? Bakalım. Olmaz. Demek ki bu yüzeyi ben beyaz yapmayacağım. Bakın hem şurada var hem burada var. Şu yüzeyden bahsediyorum. Bunu buraya getirirsem, yani şöyle. Bunu da buraya getirebilirsem, bunların başka yere gitme şansı yok. Demek ki bu yüzey benim beyaz olacak. Bakın burada da var. Şundan bahsediyorum yani. Demek ki bunu da yapalım. Bunlar, burası kesinlikle beyaz olacağı için o zaman da bu artık yerleri ve sonra da bu köşeleri beyaz yapacağız. Şimdi hani yoncaya benzetirsek yonca yaprağına. Şimdi bu yonca yapraklarının diğerlerini de bulalım. Buralara hemen beyazları getirelim. Şöyle bakalım. Bir tanesi şuradaymış. Hemen getiriyorum. Şöyle aldım. Evet. Getirdik. Bu beyazların tekrar bozulma ihtimali var. Onları düzelteceğiz. Şurada beyazımız var. Onu da hemen getirelim. Bir de şurada beyazımız var. Şöyle getirelim. Şimdi şu tarafa beyaz gelebilmesi için aynı helikopter küplerde olduğu gibi şu doğrultuda olması gerekiyor beyaz. Yani ben buraya neyi getireceksem, sadece beyaz için de demeyelim. Ben buraya neyi getireceksem bu doğrultuda olması gerekiyor öteki de. Şimdi bakıyorum mesela buraya beyaz gelecekse beyaz burada mı? Değil. Bakın burada. Veya şöyle bakacağız işte. Aynı gider zaten. Şu doğrultuda bakacağız. Şöyle bakacağız. Beyaz yok. Beyazımız burada. Bu beyazı ben, bakın şuradaki beyazı buraya aktarabilirsem, şuraya da aktarabilirsem o zaman işte bu gider. Peki onu nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Bakın şöyle getirdim. Yani şu beyazı ben direkt şuraya da alabilirim. Onu nasıl yapacağız? Aynı gene dediğim gibi helikopter küplerde olduğu gibi şu çevirme metodunu yapıyoruz. Şunu şöyle yan aldım. Şunu da şöyle alırsam Bakın. Hemen denk geldi. Bunu da getirdim yine tekrar buraya. dört e, yonca yaprağımız oldu diyelim artık. Peki şu ortalar, ortalar hemen yapalım. Yani bu beyazlar, evet bunların ikisi oturdu ama bunlar oturmadı. Bunlar bu tarafta kaldı. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Mesela şunu şuraya attım. Bunu buraya attım. Bunu şöyle çevirdim. Tekrardan eski haline geri getirdim. Burasını yaptım. Şimdi burasını yapacağım. Aynı hareket yapacağım. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Buraya çevirdim. Tekrardan düzeltiyorum şimdi. Bunlar da tamam. Şimdi köşeler geldi. Köşeleri nasıl yapacağız? Köşelerde bu sefer şu renklere dikkat ederek yapacağız. Yani mesela buraya gelecek olan köşe üstü evet beyaz olacak ama bu tarafı kırmızı olacak. Bu tarafı da mavi olacak. Ona dikkat edeceğiz. Mesela şu. Şimdi bundan bahsedelim. Hani burası beyaz ya. Peki yerinde mi? Mavi turuncu olması gerekiyor. Peki bu kırmızı mavi. Bu değil. Bunu ben aşağıya atayım. Hatta bunu e, şurada olacakmış o kırmızı mavi. Bakın kırm-, kırmızı mavi. Şöyle demek istiyorum yani. Peki bunun buraya oturabilmesi için de bunun aşağıda e, beyazın aşağıda olması gerekiyor. Ne yapıyoruz? Sürekli böyle çeviriyoruz. Bir çevirişimizde bu başka bir tarafa gelecek. Bir daha çevirirsek alta gelecek. Daha doğrusu iki tane e, olasılık var. Yani bu ya buraya gelir ya da aşağıya gelir. Çeviriş yönüne göre de değişir. Bu tarafa doğru çeviriyorsunuz bir tarafa, bu tarafa doğru çeviriyorsunuz ters tarafa gider. Şimdi mesela şöyle yapalım. Dikkatli bakın. Ben bunu saat yönünde çevirmeye başlıyorum. Çevirdim. Bakın aşağıya geldi. Ben bunu çevirdiğim zaman yukarı gelecek. Yalnız şuna dikkat edeceğiz. Şurası mavi, burası kırmızı. Buranın mavi ise çevirdiğim zaman kırmızıya denk gelecek. Yani bu renkler de aynı yerde olması gerekiyor. Şöyle ki. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer şimdi geri alıyorum. Şöyleyse bakın dikkatli bakın. Burası gene beyaz. Evet, ben bunu çevirdiğim zaman buraya beyaz gelecek. Bunlar da kırmızı mavi. Tam oturmuş olacak. Şimdi dikkatli bakın. Oturdu ama şuraya bakın. Burası mavide kaldı. O zaman burada bir terslik olur. Bunu yaşamamanız gerekiyor. Bunu yapmamanız gerekiyor. Ne yapacağız? Bunu geri aldım. Şuradan da geri aldım. Bunu ters çevirip Şöyle attım. Evet. Kırmızı, kırmızı ve köşede tam yerinde. Şimdi buraya mesela bakalım ya da burada neymiş? Kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil. Olmazsa hemen kırmızı, yeşil tarafına getirelim. Şurası yeşil tarafı. Bakın geldi şimdi kırmızı, yeşil. Peki burada bir tur atalım. Hatta ters tur atarsam e, hemen gelir. Şöyle yapıyorum bak şimdi ters tur atıyorum. Ters yönde hareket ediyorum. Az öncekine göre. Evet. Geldi. Şimdi bir daha çevirirsem üste gelecek. Şuraya baktım. Yeşil, kırmızı tamam. Evet. Bu da yerine geldi yani. Şurada var. Turuncu, mavi. Buraya gelecekmiş. Hemen aşağı indireyim. Ve şöyle çevirdim. Aşağıda. Bu burada. Ama şurası bakın ters olacak. Tersliği düzeltmem için bunu ters yapıp bunu tekrardan doğrultup aldım. Bu da tamam. Şu köşe kaldı. O köşede bu köşe yeşil, turuncu köşemiz getirdim. Aşağıya bakıyor. Bu bunu ters baktıracağız. Şöyle, şöyle yapacağız. Çevirmekte biraz zorlanıyorum. Evet. Üst taraf tamam. Buralarda tamam olacak yani. Mesela bakın buraya dikkatli bakın. Hepsi turuncu. Üç yere baktım. Yeşil, kırmızı ve mavi. Üst taraf zaten beyaz. Şimdi bundan sonra artık şuradaki e, yonca yapraklarını rengine getireceğim. Mesela burası kırmızı. Şöyle çevirin. Buraya da kırmızı gelecek. İşte şunlar yeşil gelecek. Bunlar turuncu gelecek. Şuraya göre gidiyoruz artık. Bunlar da mavi gelecek. Hemen başlayalım. Peki bakın. Buraya mavi nasıl gelecek? Şu doğrultudaki mavi gelebilir. Yani şu buraya gelebilir. Peki bunu nasıl getireceğim? Dikkatli bakın. Bunu baştan bu tarafa atıyorum. Bunu aşağı indirip ters tarafa attım. Bunu düzelttim. Bunu buraya getirdim ve tam düzelttim. Şöyle gösterelim tekrar. Mavi hallettim. Hemen kolayları halledelim. Hmm, şimdi mesela yeşil, hemen şuradan baktım, yeşil var mı? Ta şurada yeşil var. Ee, yani şöyle diyeyim. Şöyle aldım. Bakın. Bu yeşil buraya gelecek. Ne yapmam gerekiyor? Bunu ileri attım. Bunu aşağı indirdim. Yani şöyle bakıyoruz ya aşağı, oradan dolayı aşağı diyorum. Aşağı indirip ters tarafa attım. Bunu buraya geri aldım. Artık düzeltmelere başladım. Düzelttim. Yeşil de hallettim.
Şimdi burada hemen turuncular var mı? Bakın turuncu var burada. Şöyle yapacak olursam, hani anlamanız için söylüyorum. Turuncu var burada. İleri. Zaten buradaydı. Aşağı attım. Uzaklaştırdım. Bunu düzelttim. Bunu tekrar düzeltip yerine oturttum. Evet. Bunun turuncusunu da bitirdim. Şimdi bakalım gene. Kırmızı, kırmızı uzaklarda değil yani. Yeşil. Heh, yeşil şurada bakın. Şu doğrultuda gördüğünüz gibi. O zaman şunu aldım şuraya. Bunu uzaklaştırdım. Şöyle düzelttim. Yeşil de hallettik gene. Hatta burası tam oldu artık. Yani ikisini de halletmiş oldum. Ben bir, şu katmanı halletmeye çalışıyorum. Şimdi şuradaki turuncu. Turuncu var mı bakalım. Turuncu maalesef yok. Peki şurada mavi var mı? Şöyle baktım. Mavi var. Yani mavi olabilir. Bakın tekrarlıyorum. Maviyi nasıl buluyorum? Şöyle şu doğrultuda buluyorum. Evet. Bu doğrultuda ise gelebilir diyorum şöyle. Bakın. Şöyle attım. Uzaklaştırdım. Ben artık böyle diyorum. Bunu bu tarafa alıp artık yerine oturtmaya çalışıyorum. Bitti. Mavi de bitti. Kırmızıya bakalım. Kırmızı da yok. Yani kırmızı da işlem yapacağız. Turuncu, turun, turuncu da işlem yapacağız. Yok, pardon, turuncu buradaymış. Ya, yanlış baktık. Turuncu buradan bakacağız. Şöyle bakacağım yani. Pardon. Evet, turuncuda da işlem yapacağız. İşlem derken nasıl yapacağız? Şunu yapacağız. Hmm, şu turuncuyu ya da şu turuncuyu şuraya aktarabilirsek, şöyle yapayım mesela. Şimdi bakın. Şu turuncuyu şuraya aktarırsam o zaman bu doğrultuya geçmiş olur zaten. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Çevirdim. Ağır mı yapsam şöyle. Ve düzelttim. Şimdi bakın. Turuncu burada. Yani artık bu doğrultuya geldiği için bunu yerine koyabilirim. Uzaklaştırdım. Bunu uzaklaştırdım. Aşağıya alıp uzaklaştırdım. Bunu artık getirdim. Bunu da buraya getirdim ve yerine oturuyorum. Evet. Bakın turuncu da bitti. Mavi bitmiş. Kırmızı, yeşil de bitti. Kırmızıya bakalım şimdi. Kırmızı, mesela kırmızı burada. Bunu şöyle bir tanesi de burada.
Şimdi şöyle yaparsam kırmızı, kırmızıyı şöyle aktarırsam olmaz. İki hareket yapacağız muhtemelen. Şöyle yapalım. Evet. Şimdilik şu hareketi yaparsam ekrandan da çıkıyoruz ister istemez. Şimdi düzeltelim. Kırmızı yapıyordum ya, bakın. Kırmızı buraya geldi artık. Şöyle uzaklaşayım da güzel anlatmaya çalışalım. Son hareketimiz çünkü artık bu. Uzaklaştırdım. Bunu uzaklaştırdım. Aşağıya aldım. Uzaklaştırdım. Bunu getirdim. Bunu artık bunu getirip yerine oturuyorum. Evet. İlk birinci katmanımız bitti. Şimdi ikinci katmanı artık yapacağız. Dikkatli bakalım. Kırmızılar, yeşiller, turuncular ve maviler. Yani şurayı görmeyin. Şurayı görmeyin. Bunlar tamam oldu. Şimdi artık şuralara yapmaya başlayacağız. Gene yonca yapraklarının diğer kalan ikisini yapmaya çalışacağım. Yani mesela şuradaki kırmızı gelmiş. Buraya ben kırmızı getireceğim. Ee, getireceğim de gelebilir konumuna geldiği anda bile bizim için yeterlidir. Yani o da nasıl olacak? Mesela buraya kırmızı gelecek. Kırmızı da burada değil mi? Yani bu buraya gelebilir mi? Gelebilir. Hatta getirelim. Şundan bahsediyorum. Şöyle aldım. Bak. Kırmızı getirdim. Bu, burası da olmuş yeşil. Şimdi burası, burası turuncu. Turuncunun bir tanesi burada. Hemen getirdim şöyle. Aldım şöyle. Onu da getirdik. Şimdi turuncunun bir tanesi burada. Ve mavi de burada. Peki mavi şimdi şöyle bakacak olursak mavi buraya gelir mi? Gelmez. Mavinin benim bunu buraya almam gerekiyor başlangıçta. Mavi şöyle olursa ancak gelebilir. Onu nasıl alırım? Şunu şöyle atarım. Şunu şöyle atarım. Şimdi dikkatli bakın. Mavi burada. Sarıyla değişecekti. Hemen değiştiriyorum. Bunu da işte böyle çevirmek biraz güç. Evet. Şöyle ayarladık. Değiştirdik. Eski yerine geri getireyim. Şöyle getirdim. Şimdi şu taraftan bakalım. Bakın. Mavi artık buraya gelebilir. Getirelim. Ne yapacağım? Bunu ileri atacağım. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım. Kırmızı, evet. Kırmızı buraya denk geliyordu. Şimdi ben amacım şu. Turuncuyu yaklaştırmak, durumunu anlamak. Kırmızı yerine koyacağım.
O da tamam. Bir türlü turuncuyu çıkarttıramadık oradan. Hmm. Şöyle yapalım. Yeşili aktarırsam olur mu bakalım şöyle bir. Şimdi turuncu buraya gelir. Peki turuncu bu gelmez. Turuncuda da problem var. Yani turuncunun yerinde de benim ayarlamam lazım. Mavide, maviyi düzelttiydik ama e, turuncuyu bu buraya geliyorsa bakın şunu demek istiyorum. Turuncu buraya gelebilir ama bu turuncu da buraya gelmesi gerekir. Peki onu biz nasıl getireceğiz? Ee, baştan bunu buraya atacağım. Sonradan da buraya atacağım. Birazcık karışık iş ama başka türlü olmaz gibi geldi. Bunu buraya atabilmem için şöyle aşağı indirdim. Şunu da aşağı indirdim. Şöyle getirelim. Buralarda birazcık hesap yapmanız gerekiyor kısacası. Şimdi bakalım. Bakın. Buraya getirmem lazımdı. Şimdi de şu hareket. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım. Tabii ötekiler de birazcık bozuldu ama onları gene düzelteceğim. Şöyle aldım. Çeviremedik. Çevirdik. Evet. Turuncu hatta tam yerine oturttum. Düzeltmeye çalışıyorum şimdi. Şimdi evet. Şimdi şu turuncu şuraya alacağım. Artık yani düzelt, hepsini düzeltmeye çalışıyorum. Turuncu tamam. Yeşil. Şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım da durumu bir anlayalım. Bakın şöyle yapalım şimdi. Evet. Dikkatli bakalım arkadaşlar. Yeşil buraya gelecek. Turuncu tamam. Mavi tamam. Kırmızı tamam. Eğer böyle bir durum varsa benim buraya aktarabilme işimi şöyle yapmak zorundayım. Bunu buraya atıyorum. Bunu buraya atıyorum. Şu sarıyla şu sarıyı yer değiştireceğim şimdi.
Şöyle aldım. Bunu da aldım. Ve değiştirdim. Ve eski yerine geri getirdim. Şöyle yaptım. Şimdi birazcık ee, tuhaf gelebilir ama benim onu oraya aktarabilmem için o hareketi yapmam gerekiyor. Şöyle yapalım şimdi. Bakın. Şuraya dikkatinizi verin. Yeşil buraya gelecek, kırmızı buraya gelecek. Sarı da buraya gelecek. Yani bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Bu hareketi yapmanız gerekiyor. Ötekiler tamam. Bakın turuncuyla mavinde bir problem yok. Yani bu da problem değil de bu harekete bu şekle getirmeniz gerekiyor işte. O az önce göstermiş olduğum hareketle. Bu hale geldikten sonra artık yapmanız gereken şu. Mesela bunu buraya atacağım. Kırmızı küp patlamak üzere. Bunu buraya attım, bunu buraya attım, bunu da buraya attım. Evet. Dikkatli bakalım. Kırmızılar tamam, yeşiller tamam, turuncu tamam, mavi de tamam. Artık üst katmandayız. Üst katmanda ee, başlangıçta şuraları halledeceğiz. Şimdi üç tane, yani bu ortaları halledeceğiz. üç tane sarı tamam olmuş. Şurası burada kalmış. Bunu nasıl yapacağız? Bunda da şu hareketi yapıyoruz. Ona dikkatlice bakın. Baştan bakın şöyle yaptım. Bunu şimdi yer değiştireceğim. Ondan sonra bu hareketin tersini yapacağım. Şimdi bakın. Şöyle yaptım ya. Bu sefer buradan yapıyorum. Şöyle yaptım. Getirdim. Ve getirdim. Şimdi artık bu sarı da geldi. Hepsi geldi yani. Küp patlamak üzere de ona dikkat etmeye çalışıyorum. Oynatmaya başladı iyicene. Evet. Şimdi dört yonca yaprağımız ve dört tane orta noktamız hazır. Artık e, köşelerin yerlerine geçmesi gerekiyor. O ne demek? O da şu demek. Yani şimdi bu köşe burada mı? Değil. Yani mavi, kırmızı olması gerekiyor. Üstü zaten sarı. Bir tanesi oturmuş mu ona bakalım. Evet. Bakın yeşil, Kırmızı olan köşe bu. Bu köşe sağlam yani. Bu burada duruyor. Ötekinler yer değiştirmesi gerekiyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Sabit olan, oynamaması gereken, yerinde olan yeri sağ tarafta tutacağım. Burada tutup U hareketi yapacağım. Sonra tekrar ters U, ondan sonra bu şekilde. Bu her yapışında e, bu köşeler bir yer değiştirir. Şimdi dikkatli bakın. Bunu bakın sabit tutuyorum. Şöyle yaptım. U hareketi yaptım. Şimdi tersi geliyorum. Bir de böyle gidiyorum. Ve bitti. Yeşil kırmızı tamam. Şuraya bakalım. Yeşil turuncu tamam. Yerinde yani. Ee, burası da yerinde. Mavi turuncu yerinde. Bu da yerinde. Artık üst taraflarının sarı olmasını yapacağız. Son hareketimize geldik. Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Eğer üstte bir tane varsa sarı. Bunlar da mesela hepsi aynı yönde bakıyorsa, şimdi bana, bana göre şöyle baktığımız zaman sol tarafta bana bakıyor. Bu tarafa bakıyor. Şöyle çevirdim, bu da bana bakıyor. Şöyle çevirdim, bu da bana bakıyor. O zaman ee, sağlam yeri, tam oturmuş olan yeri sağ tarafta şöyle yapabilirsiniz. Sol tarafta tutup şöyle çevirmeye başlayacağız. altı defa çevirdiğimiz zaman bunların yönü bir tarafa atar. Yani mesela bu bu tarafa atar ya da bu tarafa atar. Hepsi ama yalnız. Bu da sabit durur. Yani bir altı çevirdik. Yerine gelmezse bir altı daha çevireceğiz. O zaman tam yerine gelecek. Şimdi dikkatli bakın. Sa- e, yerinde olan kısmı sabit tutacağım. Yani burasını oynatmayacağım. Onu düşünüyorum ve geri kalanlarını hepsini bir çevirmeye başlıyorum. Başladım şimdi bakın. Şöyle bir tur attım. Bu bir diyeceğim. Bakın bu bir. Böyle altı defa olacak yani. Şimdi ikinci yapıyorum. Üçüncü yapıyorum. Dörde geçtim. Beş. Son altı yapıyorum şu an. Evet. Ve bitirdim. Eğer gelmeseydi öte taraf defa devam edecektim ama şu var, farklı yönlerde gelirse de e, o hesaplamayı yapmanız gerekiyor. Yani ben nereden sabit tutarsam ne tarafa işte gider diye biraz küçük hesap yaptıktan sonra bu dördünü de yerine oturtacaksınız. Evet, küpümüz bitti. Küpümüz gerçekten güzel. Böyle heyecanlı bir küp. Helikopter küpte de aynı şeyi söylüyordum aslında. Bu da öyle aksiyonlu, heyecanlı, yani e, çözülmesi gayet hoş, güzel bir küp. Herkese tavsiye edebileceğim bir küp. Başka küp çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.